Alak arkadaşlar, Optimus Prime alak.
Dur dur. O...
Geçen de yazısı gördüm şu an. Bugün oldu.
Can Yiğit seni görürse kaç. Tavayla falan kovalayacak bizi. Yakalanma.
Orospu yeriz.
Yiğit sana mı sıkıyor? Salak Yağız Yiğit'e sıkarken bayıldı.
Demeyeceğim. Ağlıyor şu an.
Gerizekalı Can İbne.
Dışarıda bir yerde dolaşıyor Yiğit. Yağız şuraya.
Watch out!
Gel gel.
Orada vurdu beni. Ben daha oraya gitmem.
Gözükmeyin gözükmeyin. Kimse görmedi. Kimse görmedi. <laughs> Kimse görmedi. Arkamda. Kimse görmeden. Yağız benim arkamda geliyor, yardım. Dur sana Yağız'ı göster.
Hadi de ona kadar sayayım. Siz çok acemisiniz. Bir de FPS oynayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> Geliyor geliyor. Kaç kaç kaç.
Sağım solum ebe, saklanmayan ebe.
Nerede?
Kim bu?
Canandır büyük ihtimal.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Herkesin 3 şansı var. Yağız hiçbir şansını harcamadı çünkü çok güzel headshot çaktı bana.
<laughs>
Unuttum ya. Nasıl peşinde.
Saklan saklan. Sağ.
Havayla ben mi bekleyeceğim?
Adam saldırırsan.
Ya bak.
Yağız git kaldır şimdi.
1,
Nerede?
2, 3,
Haritaya baksana.
Git dur lan, daha kaldırmadım.
8, 9, 10.
Can bana doğru gel, bana doğru gel. Atla oradan. O tabii. Ya Canan gösterdin yerimizi ya.
Ben göstermedim.
Biliyorsun adamın gözünün önünde üstüme atlıyor. Arkadaşlar çatıyı sisliyorum. Bizi hiç kimse bulamaz burada. Adam zaten çatıda. <laughs> Çatıda niye?
Zaten böyle bir şey.
Ben Yağız'ın yanına gidiyorum. Sessiz sessiz saklanıyor orada. Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Gelme buraya.
Ya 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 belki olur.
Orospu çocukları üzerime düşecek satıyor. Amına koduklarım. Düşünsene o C4 3 lira yapacağını bu malı. Pat diye patlıyor.
Yağız buraya geliyor.
Vuramadım. Kurtarayım mı?
Can
Salak C4 attığınızda orada olduğunuzu anladım. <laughs> Siz attım, siz çıktı, siz de sandınız. Caner attı, ondan saklandınız amına koyayım. Çok komik.
Siz sen mi attın git oraya.
Ay, sen
Tavayla öldür yeter.
En kötü arabaya binersiniz, başka yerde oynarsınız saklanın.
Geldi kaçın. Kaçın geldi. Kaçın.
Bir kalkamadım.
Gel gel kaldır Caner, gel kaldır.
Lan oğlum niye info veriyorsun? Amına kodum sana. Bize doğru gel. Ya sen git ben şunu gideyim kurtarayım amına. Ya salak mısın? Adamın tabanca nasıl bayılıyorsun abicim ya? Yaz yardım. Ya sen okulun dışına çıkmışsın yok ki.
Artık kaç.
Yapmak istemem.
Ne oluyor lan? O bana kadar.
<laughs> <laughs>